Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Belki izliyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nde şimdi bir de danışman krizi çıktı efendim. Her gün yeni bir danışman çıkıyor. Nereden geldikleri, nasıl geldikleri belli değil. Bunları ben izledikçe şunu düşünüyorum. Ya Kılıçdaroğlu acaba bu danışmanlara ne danıştı? Çünkü sonuç ortada. Yani on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde alınan sonuç ortada. E gelen danışmanlara bakıyorsunuz. Yani adı çıkan danışmanlara hepsi artık karşı takımda. Karşı takımda yedek kulübesine bile alınmayan isimler. Bunları almış e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı danışman yapmış. Partilerinin haberi yok. Bu konuya geleceğiz. Çünkü hakikaten hani insan şakaya vursa, değerli izleyiciler, insan şakaya vursa diyecek ki yani Cumhuriyet Halk Partisi bir e, siyasi dolandırıcılar, sahtekarlar şebekesinin eline düşmüş filan, böyle diyeceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki ya bir komplo var, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmaması için içine casuslar sızdırılmış filan. Ama şakaya vuracak bir yan yok. İşte dokuz Eylül'de bakın Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuruyor. dokuz Eylül'ü, İzmir'in kurtuluşunu da şeyi yapıyor, kuruluş günü yapıyor. yüzüncü yılını kutlayacak parti. Yani herhangi bir parti değil, Cumhuriyeti kuran parti. Ve bu durumda hani şakaya gelir yanı yok. Şimdi oraya geleceğiz çünkü daha önce e, yarın e, ya da yarın yani sabah izleyenler için bugün dört Eylül'de e, yapılacak önemli bir görüşmeden söz edeceğim. Bu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'le Rusya'nın Soçi, Karadeniz kıyısındaki Soçi şehrinde yapacağı görüşme. Bunun şey üzerine durmuyorum. Daha önce de söyledim. Yok işe işte gelecekti, gelmeyecekti, o mu gitti, bu mu gitti. Ya ülkesinde hani darbe girişimi olmuş neticede bir insan savaşın içinde Putin, yani çok kolay değil ülke dışına, hele ki bir NATO ülkesine gitmesi. Yani bunu tabii Türkiye onun güvenliğini sağlayamaz filan diye söyleyemiyorum. Asla öyle bir şey demiyorum ama bu hani onun açısından şey, bence görüşmenin nerede yapıldığı önemli değil. Görüşmenin yapılması önemli. Bunu bu hale getiren de işte Beştepe'deki bir takım danışmanlar. Yani orada bir gurur meselesi filan yapıldı Türkiye'ye gelecek diye. Ama tahıl anlaşması çözülecek mi burada? Tahıl anlaşması ne? Biliyorsunuz bu Rusya'nın Ukrayna savaşı başladığı sırada, başladıktan bir süre sonra yine Türkiye'nin arabuluculuğuyla, Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler'in kefaletiyle, yani Türkiye'nin arabuluculuğu Birleşmiş Milletler'in kefaletiyle Rusya ve Ukrayna'dan tahıl ihracatı. Çünkü ikisi de dünyanın en önemli tahıl ihracatçılarından, dış satımcılarından ve dünyada zaten büyük bir kuraklık, kıtlık, üretim düşmesi var. Yani özellikle fakir ülkelere bu buğday sevkiyatı başlasın diye bu anlaşmaya vardılar. Fakat Rusya birkaç kere uzattıktan sonra dedi ki en son on yedi Temmuz'da Dedi ki arkadaş ben uzatmıyorum çünkü siz bana verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz. Neydi o sözler? Yani e, yaptırımlar var ya Ukrayna Savaşı yüzünden Rusya'ya. O yaptırımlar yüzünden ödeme sorunu yapılamıyor. Çünkü bütün SWIFT sistemi Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde. Amerika Birleşik Devletleri ve <clears throat> Avrupa Birliği e, yaptırım uyguladığı için şeye e, Rusya'ya e, ödeme yapılamıyor. Ayrıca o sevkiyatı yapacak Rus gemilerine uluslararası sigorta şirketleri yine savaş hali ve yaptırım nedenleriyle inanılmaz büyüklükte bir sigorta primi uyguluyorlar. Yapılamıyor. Rusya'da siz bunu çözene kadar ben de yapmıyorum dedi. Türkiye devrede. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri dedi ki bu işi sadece Erdoğan'la Putin'in şahsi e, irtibatı çözebilir. Ama hani dört Eylül görüşmesinden, Soçi görüşmesinden bir anlaşma çıkması, bu sorunun çözülmesi hakikaten bir mucizeye bağlı diplomatik kaynaklara göre. Bu ancak Putin'in ve Erdoğan'ın atacağı bir dev adıma bağlı. Çünkü Hakan Fidan önemli görüşmeler yaptı. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı önce yirmi beş Ağustos'ta Kiev'e, Ukrayna'nın baş şehrine gitti ve orada İşte hem Dışişleri Bakanı ile hem e, Volodymyr Zelenski e, şeyle Cumhurbaşkanı ile görüştü. Sonra geldi bir daha gitti. E, Rusya'ya gidişinde sadece Dışişleri Bakanı değil, Savunma Bakanı ile de görüştü. Çünkü işin bir askeri boyutu var. Ama orada o görüşmelerde bir başka durum ortaya çıktı. Bir başka durum ortaya çıktı. Önce şu diplomatik kaynakların ne dediğini aktarayım. Diplomatik kaynaklar diyor ki e, şu anda bir ilerleme sağlanabilmiş değil. Hala işte Türkiye bastırıyor. Türkiye bastırmasa zaten olmayacak filan deniyor. Üç senaryo tartışılıyor. Üç senaryo. Bunlardan bir tanesi Rusya'yı dışlıyor. Amerika, İngiltere, Fransa daha çok. Diyor ki Ukrayna limanlarından Ukrayna'nın sahil şeridini takip edelim. Romanya'dan işte nehir gemileri yoluyla Avrupa'ya nakledelim. Bir, işte Rusya dışlanıyor burada. İki, yani kaç sınır aşacak ve nehir gemileriyle taşınabilecek miktarla hani büyük yük gemileriyle taşınacak miktar aynı değil. Bu bir. İkincisi yine diyorlar ki e, efendim Bulgaristan, Romanya artık NATO üyesi, böyle sahilden sahilden gelsin. Türkiye'nin de sahiline, Karadeniz'in uluslararası sularına geçmeden Boğazlara gelsin. Boğazlardan zaten gider. Bu formül de Rusya'yı dışlıyor. Üçüncüsü Rusya'nın önerisi var. Katar'ın parasını ödemesiyle e, buğday Türkiye'ye gelecek. Türkiye'de una çevrilecek ve Afrika ülkelerine verilecek. Avrupalıları aradan çıkararak. Türkiye bu üç formülün de yani Tuna Nehri'nden taşınması, sahil üzerinden boğaza, boğazlar aracılığıyla taşınması ve Katar parasıyla Türkiye'ye, Türkiye'den Afrika'ya nakledilmesi, bu üç formüle de karşı Türkiye. Ankara diyor ki arkadaş orijinal formülüne dönelim. Ee, Rusya itirazlarında haklı. Birleşmiş Milletler kefil olsun. Birleşmiş Milletler'in kefaletiyle eski formüle dönelim.
Bu Rusya'nın da aslında kabul edebileceği bir bir formül. O da Ukrayna'yı dışlıyor tabii. Üçüncü formülde Ukrayna'yı dışlıyor. Şimdi Birleşmiş Milletler çalışıyormuş. Her neyse bu çalışma sürerken öyle bir görüşmede dört Eylül görüşmesinde çözüme ulaşması için işlerin yani hakikaten mucize. Yani Erdoğan'la Putin'in çok hani şu anda kestiremediğimiz bir şeyler yapması gerekiyor. İşte orada ne var? Şimdi dedik ya e, şeyi Hakan Fidan hem savunma Rusya'da hem Rus Dışişleri hem Savunma Bakanlarıyla görüştü. Ertesi gün bu görüşme olduğu sırada Lavrov bir Eylül Barış Günü nedeniyle Moskova Üniversitesi'nde öğrencilere bir konuşma yaptı. O konuşmada bir baktık Suriye meselesine, Türkiye-Suriye arasının düzelmesi meselesine çok önemli bir yer atfetti. Ve dedi ki yani biz işte Adana Mutabakatı vardır. Adana Mutabakatı canlandırılırsa bir de Astana Anlaşma Sözleşmesi var zaten. Onu da, onları da canlandırırsak e, olabilir belki, hani bizim için bizi çok memnun eder. Doğrudan hani tahılla bağlantısını kurmadan bunu söyledi. Şimdi bu enteresan e, bir şey. Adana Mutabakatı'nı hatırlatalım. Özellikle genç e, izleyicilerimize söylemiş olalım. Adana Mutabakatı bin dokuz yüz doksan sekizde e, Türkiye ve Suriye arasında imzalandı. Ne olmuştu? Süleyman Demirel o zaman Cumhurbaşkanıydı. Çıktı bir Ekim meclis açılışında Suriye'yi açıkça tehdit etti. Açıkça tehdit etti. Ben e, şu kitabımda bunun Kürt kapanı bütün ayrıntıları var. Bu Abdullah Öcalan'ın yakalanmasının hikayesidir. Bütün yani sadece güvenlik değil diplomatik boyutlarıyla, siyasi boyutlarıyla da var. Orada isteyenler, okumayanlar okuyabilir. O süreçte Türkiye tehdit edince ki İran ve Mısır Türkiye'ye diplomatik destek verdiler o zaman, bir anlaşma imzalandı. Güvenlik anlaşması. Türkiye'nin gerektiğinde Suriye topraklarına girip kendine yönelik tehditleri bertaraf etmesi için Adana Mutabakatı denilen bu. Rusya diyor ki bunu canlandıralım. Ha şimdi bunun altında Türk askeri oradan çekilsin de yatabilir. Bilmiyoruz ayrıntılarını. Fakat Hakan Fidan ve Erdoğan belli ki bunu ciddiye aldılar ve Hakan Fidan bugün İran'a gitti. üç Eylül'de İran'a gitti. İran'da şimdi görüşülecek Astana süreci. Astana süreci de Türkiye, Rusya, İran arasında Suriye'ye özgü biliyorsunuz. Yani bir takım gelişmeler var. Bu gelişmelerden ne sonuç çıkacak, ne olacak bunu bunu göreceğiz. Fakat önemli bir gelişme. Devamında iki büyük uluslararası toplantısı daha var Erdoğan'ın katılacağı. Bir tanesinde G yirmi zirvesi. G yirmi zirvesinin tarihleri size şurada söyleyeyim. dokuz on Eylül Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de yapılacak. Orada ikili görüşmeler de var. Tabii orada Rusya'nın bir uyarısı var. Benim bu yaptırımlar konusunda dediklerimi ciddiye almazsanız ortak bildiri falan çıkmaz diye. Sonra da on yedi yirmi bir Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var. New York'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde Erdoğan ve dolayısıyla işte Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı, muhtemelen e, MİT Başkanı İbrahim Kalın e, falan onlar da e, katılacaklardır. Önemli gelişmeler var. Biz dönelim yine muhalefetin işlerine. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki danışman krizinden söz etmiştik. Efendim bu en son şey yani furya. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi seçim yenilgisinin travmasını üstünden atmış değil. Kemal Kılıçdaroğlu bunu geçenlerde, geçtiğimiz hafta bir grup gazeteciyle gazeteciye verdiği yemek davetinde, yemekli toplantıda da söylemiş. Travm, büyük travma atla, yani büyük travmayı atlatmaya çalışıyoruz diye. Şimdi bunun üstüne bir de bu patladı. Nasıl patladı? Ee, bir şeyde Hasan Cengiz isminde, Hasan Cengiz isminde bir e, kişi var. Bu Hasan Cengiz'in ismini yeni öğreniyoruz biz. Ee, ondan sonra bu işte güya geçtiğimiz hafta e, nasıl çıktı? Levent Gültekin yazar, yorumcu. Ee, dedi ki bir e, <clears throat> işte Hasan Cengiz güya Meral Akşener'e, İYİ Parti Genel Başkanı'na yüz milyon dolar, yani bu rakamlar çok büyük rakam arkadaşlar. Yani yüz milyon dolar vermiş ki birileri e, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkmasın diye. Tabii İYİ Parti bunu tamamen yalanladı ve belgesiyle gösterdi ki orada bir başka e, parti genel başkanından söz ediliyor. Bunu durdurursa Meral Akşener durdurur deniyor ancak filan. Yani o hani İYİ Parti'den çıktı o iş. E, çıktı fakat o sırada e, bu Hasan Cengiz aracılığıyla arkadaşlar bu yüz milyon dolar filan büyük paradır. Yani bugün mesela aranızdan birileriniz bir araya gelseniz biz bir siyasi parti kuralım diyecek olsanız sıfırdan sıfırdan yani Türkiye'de seçimlere girme hakkını elde edebilecek bir parti yurt satında örgütlü otuz kırk milyon dolara yaparsınız yani. Yapılmış hesapları vardır. Yani yüz milyon dolar çok büyük bir para. Yani bu çerçevede. Hani büyük altyapı ihaleleri için çok büyük bir para olmayabilir ama siyasette büyük para. Ee, neyse. Zaten hani böyle bir para yok ortada. Hasan Cengiz'in kim olduğu bilinmiyor. Yani biraz böyle gölgelerde bir arkadaş. Fakat orada e, bir başka isim ortaya çıktı bununla bağlantılı. Perinaz Mehpey, Mahpeyker Yaman. Ya kendisi daha önce Batman'da Adalet Kalkınma Partisi'nin belediye başkanı adayı olmak istemiş. Milletvekili adayı olmak istemiş. Olamamış. Benim görüştüğüm bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili dedi ki ya bize aylardır ulaşmaya çalışıyor bu. Ben şahsen araştırdım, karanlık birisini gör, karanlık gördüm, görüşmedim bile diyor. Ama ne hikmetse bu kişi Kılıçdaroğlu ile görüşmüş ve Kılıçdaroğlu'nun imzasıyla aile ve kadından sorumlu danışman atanmış. Ne, hangi tarihte atanmış? yirmi altı Mayıs'ta. yirmi sekiz Mayıs'ta seçim var. Yani acaba Sayın Kılıçdaroğlu hani iki gün kala ben böyle bir değeri kazanırsam partiye onun danış, ondan aldığım danışmanlıkla oylarımı artırırım diye mi düşündü? Hayır, ama başka isimler de çıktı. Ha, şimdi bu tabii şey yapalım. Partinin haberi yok. Aylin Nazlıaka işte bu kadın, aile falan işlerinden sorumlu, haklar işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı tuttu, dedi ki ben Kılıçdaroğlu ile görüştüm, böyle bir danışmanımız yok. Oysa daha önce belgesini yayınlamış bu zat. Sonra Cevdet Nasıranlı diye birisi çıktı. Bu da geçmişte Adalet Kalkınma Partisi içinde ortak özellikleri Perinaz Mahpeyker Yaman'la hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem Kılıçdaroğlu'na ağza alınmayacak küfürler e, etmiş olmaları. Yani örneğin Perinaz Mahpeyker Yaman'ın şimdi diyor ki aa ben atmadım onu başkası atmış benim yerime filan kendi sosyal medya hesabından. Mesela e, kanı bozuk hain filan diye gayet faşizan, ırkçı, sokak ağzıyla hakaretler de bulunmuş Kılıçdaroğlu'na zamanında. Sonra tabii yağ çekme faslı başlamış. Bu Cevdet Nasıranlı da, yani bunun da geçmişe bir avukat bu da. Enteresan çünkü bu Kadir Mısıroğlu vardır ya, hatırlayacaksınız hani Fesli. Ee, şey Yunanistan kazansaydı da İstiklal Savaşı'nı hilafet kalsaydı filan diyen kişi o. Onun hayranı. Bakıyoruz o da danışman olmuş. Ne zaman olmuş? on sekiz Mayıs'ta olmuş. O da. Yani on dört Mayıs'ta parlamento seçimlerinde yenilgi alıyor muhalefet. yirmi sekiz Mayıs'ta şey var. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Abi bakıyoruz daha bakalım kimler çıkacak bilmiyoruz. Cevdet Nasıranlı on sekiz Mayıs'ta. Perinaz Mahpeyker yirmi, Yaman yirmi altı Mayıs'ta. O arada ne var? O arada e, Ümit Özdağ ile yapılan bir protokol var. İki görüşme olmuş on dokuz Mayıs ve yirmi üç Mayıs'ta. Ya tuhaf gelmiyor mu size? <laughs> Bana geliyor. Bana geliyor. Şimdi Faik Öztrak bu duruma açıklık getirdi. Faik Öztrak. Ha bir, bir başka bir baba oğul var mesela. Cuma ve Cuma ve Emin Karavan. Şimdi herhalde Kılıçdaroğlu bunları, ya ben bunları böyle alırsam bunların muhafazakar kitlede, çok dindar kitlede etkileri var. Hani bir şey lafı vardır ya, bana hep palavra gelir. Kanaat önderi lafı. Ondan sonra o, bunlar kanaat önderi, bunlar bana oy getirir. Sonuç ortada. Sonuç ortada. Hani bu kişilerden eğer danışmanlık aldıysa Kılıçdaroğlu aldığı danışmanlıkla yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde gelen sonuç işte ortada. Faik Öztrak sonunda açıklık getirdi. Dedi ki ya evet onlar danışman olmuştu ama dört Haziran itibariyle biliyorsunuz bütün danışmanların işine son verilmişti.
Artık yok dedi. Ama Faik Öztrak kendisi de Ümit Özdağ olayında açığa düştü biliyorsunuz. Böyle bir şey yok dediği halde sonra Kılıçdaroğlu çıktı. Aa evet onun haberi yoktu dedi. Parti sözcüsünün, ondan sonra Merkez Yönetim Kurulu üyesi, yani çok yakını Kılıçdaroğlu'nun haberi yok. Şimdi böyle şeyler oluyor. Şimdi baktığımız zaman hani başka da kimler çıkacak daha bilmiyoruz. Şimdi birkaç sorum var. Bir, Kılıçdaroğlu bunları, bu tipleri nereden buluyor? Yani kimlerin tavsiyesiyle geliyor bunlar? Mesela bu hanımefendinin ve beyefendinin, yani Perinaz Mahpeyker Hanım ve Cevdet Bey'in yani genel merkezde şeyi var. E, belli odalarda çalıştığı söyleniyor danışman e, sıfatıyla. E şimdi yani biraz partilerin içini az çok biliyoruz yani siyasi gazeteci olarak. E, mesela danışmanlardan sorumlu bir parti abisi var. Erdoğan Toprak. Bütün danışmanlar ona bağlı. Onun mesela onayıyla mı geldi bunlar? Ya da geldiyse nasıl geldiler? O mu getirdi? Bilmiyoruz. Yani Erdoğan Toprak'ın da çıkıp bir şeyler söylemesi lazım. Sonra hani partinin içinde birine bir oda, masa filan veriliyorsa bunun Bülent Kuşoğlu Genel Başkan Yardımcısı onun ya da ekibinden birilerinin onayını alması lazım. Yani mesela ben gitsem Cumhuriyet Halk Partisi'nde ya şurada arkadaşlar bana bir oda açın, bir masa verin desem ya da siz herhalde gülerler yani. Hani aklından zoru var filan derler e, insana. Şimdi C H P'de bir, bir hastalık var öteden beri. Kılıçdaroğlu'yla filan başlamış değil. Öteden beri yani Ecevit döneminde de Baykal döneminde de ciddi bir hastalık. Bu hastalık şu. Karşı takımdan, yani muhafazakar partilerden, sağ partilerden, İslamcılardan, milliyetçi parti, yani AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi demiyorum sadece. Yani ne bileyim böyle medreselerden filan. Yani buralardan eleman alıp sağ seçmeni kendilerine çekeceklerini zannetme gibi bir hastalıkları var. Yani rakip takımın artık yedek kulübesine oturtmadığı oyuncularla e, tutup ilk on bir yapıyorsunuz ya da işte voleybolsa ilk altı yapıyorsunuz filan. Tamam mı? Basketbolsa ilk beş yapıyorsunuz. Ondan sonra bundan hem partinize hem genel olarak muhalefet et ama, ama daha önemlisi Türkiye'ye fayda bekliyorsunuz. Olmuyor. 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 Yani rakip takımın artık tak, kadroya almadığı oyuncularla siz maç kazanamıyorsunuz. Ama bunu Cumhuriyet Halk Partisi anlamıyor. Ya da anlamazlıktan geliyor. Dediğim gibi hani işi e, şakaya vurmaya kalksak diyeceğiz ki bir dolandırıcılar, siyasi dolandırıcılar şebekesi işte partiye ele geçiriyor. Ya da diyeceğiz ki e, işte AK Parti adam sızdırmış zamanında, bu tür tipleri partiye aldırıyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi ya da genel olarak muhalefet İşte çuvallasın filan. Şimdi o Hasan Cengiz karakterine daha geleceğiz. Yani o daha ne olduğu belli değil. Orada belli ki pilav daha çok su kaldıracak. Ee, ama dediğim gibi işin şakaya vurulacak yanı yok ya. İşte dokuz Eylül'de yüzüncü yılını kutlayacak Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyeti kuran parti Mustafa Kemal Atatürk'ün oturduğu koltukta oturuyor Kemal Kılıçdaroğlu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte şu kadar danışmanı var, ne yapıyor bu danışmanlar filan diye eleştiriyor. Haklı olarak ben de eleştiriyorum. E ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ondan daha kötü bir görüntü arz ediyor bu danışmanlar e, kriziyle. Bakalım daha neler çıkacak ortaya. Şahsen benim gözüm e, dört Eylül Soçi toplantısında, Türkiye'nin geleceği açısından da o önemli. Tabii muhalefetin doğru düzgün bir muhalefet olması da Türkiye'de demokrasinin daha da gerilememesi açısından çok önemli. İkisi de önemli, iki konuyu bir arada size sunmak istedim bugün. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.